Alın ve profil izdüşümleri verilen ABC üçgeni ile EFGH düzleminin ara kesitlerini düzlem geçirme metodu ile bulup görünümlerinin tespitinin yapılması. Şimdi düzlem geçirme metodu zaten burada bize hazır verilmiş. Şu bir numaralı düzlem AC üzerinde. Bu AC'yi ben şöyle kuyruğunu biraz uzatayım. Bu kırmızı. Bizim 2 numaralı düzlemimizde BC üzerinde, bu da mavi renkte. Şimdi yapacağımız şey şu. Düzlem geçirdiğimiz üçgenin kenarları ile dörtgenin kenarlarının çakıştığı noktaları yan görünüşe taşıyacağız. Nasıl? Katlama çizgimize, alın profil katlama çizgimize paralel olacak şekilde. Birincisi şurası. Kime değiyor burada? DG'ye temas ediyor. Buraya 1 diyelim. Şuraya 2 diyelim. Şuna 3 diyelim. Buna 4 diyelim. Bu çakışma noktalarını. Hatta şunları kendi renginde yazalım. Burası 3, şurası 4. Bunlar mavi olan düzlemin. Kırmızı düzlemin biri ne ile çakışıyor? Dörtgenin DG kenarıyla. DG kenarı nerede? Evet. DG kenarı şurası. Bu tarafa hemen taşıyoruz. Gidiş yönümüz bu şekilde. Bir numara burada artık. Sonra bu bir numaralı düzlemimiz EF ile çakışıyor. Nerede? Şu 2 numarada. EF nerede? Şu kenar. Bunu taşıyoruz hemen. EF'yi taşıdık. 2 numara burası. 2 yazdık. Ve bu 1 ve 2'yi birleştiriyoruz. 1 ve 2'yi birleştiriyoruz. Evet. Şimdi yapmamız gereken şey bulduğumuz bu temas noktalarını ön görünüşe taşımak. Buradan ön görünüşe taşıdım. Şuradaki delme noktasını. Ok yönü bu şekilde.
Delme noktamız burada. Evet, devam ediyorum. İkinci düzlemimizin noktalarını taşımaya. EF üzerinde 3 numara. EF nerede? EF şurada. Buradan bu tarafa doğru gittik. 3 numarayı bulduk. Sonra 4 numara DG üzerinde. Buradan DG şu arkadaki kenar DG'ye taşıdık. Burası 4 numara. Bu 4 numarayla 3 numarayı birleştiriyoruz. Bizim bu neyin üzerindeydi? BC. BC üzerindeki temas ettiği yer diğer delme noktası. Bunu hemen nereye taşıyoruz? Ön görünüşe taşıyoruz. Buradan bu tarafa doğru. Ve şurada diğer delme noktasını buluyoruz. Şuraya da yazalım. Delme noktası. Evet. Şimdi yapmamız gereken şey şu. Bu her iki görünüşte de bulduğumuz delme noktaları aslında bizim bu ABC üçgeni ile EFGH dörtgeninin birbirine geçtiği, kesip delip geçtiği yer. Bu iki delme noktasını, bunlar düzlem olduğu için ikisi de ne yapıyoruz? Birleştiriyoruz. Buradan geçiyor ama kim altta kim üstte onu ayrıca şimdi değerlendireceğiz. Bu iki delme noktasını birleştiriyoruz. Eyvah, birazcık. Evet, yeniden burayı koyulaştırıyorum. Evet. Şu anda iki delme noktasının arasında, yani iki yüzeyin birbirine geçtiği hattı bulduk. Yapmamız gereken şey görünürlük tespiti. Hemen görünürlük tespitine geçiyoruz. Ne yapacağız? Şurada bir ayrıt var. 1 ya da 2'den bir tane. Buranın görünürlüğünü tespit etmek için bir doğru taşıyorum ben. Şuradan şöyle çizip bu tarafa geçtik. Neresi? Şu 1 numaraya bakacağız.
Bakış doğrusu. Kim var burada? AC ile DG. Burada AC ile DG'yi kontrol edeceğiz. Şu 3 ve 4'ten bir tanesini baz alalım. Burada 4 numarayı taşıyayım ben. Şu noktayı taşıyorum bu tarafa. Şurası için buradan bakış doğrusu. Buradan bu tarafa bakacağız. Ve neye bakacağız? Burada kimler çakışıyor? BC ile DG. BC ile DG'yi kontrol edeceğiz. Benzer işlemi ön görünüş için, yan görünüş için yapmamız gerekiyor. Yan görünüşün şuradaki durumunu netleştirmek için şu noktayı taşıyorum. Bakış doğrusu. Burada ne var? BC ile EF var. Burada şöyle aşağıya yazayım. BC ile EF'yi burada irdeleyeceğiz. Sonra şuradaki noktalardan bir tanesi, şunu taşıyayım. Şu noktanın analizini yapacağız. Bakış doğrusu. Burada kimler var? DG ve AC. DG ve AC'yi inceleyeceğiz. Evet, şimdi bakalım. Önce ön görünüşte en üstte ne var? DG, AC. Şimdi buradan çıktık yola. Bu doğrultudan geldik. Buradan çıktık yola. İlk önce neye temas ettik? Burada bir şey var. DG. Öyleyse burada DG görünür vaziyette. DG neresi? Şurası. Hemen bunu koyulaştırıyorum. DG burada koyulaştırıldı. Geri kalan kısım altta. Şimdi AC altta. Nereye kadar altta? Delme noktasına kadar. O zaman delme noktasından sonra nerede? Üstte. Şuradan çıktı ve devam etti. Üçgenin bu köşesi dışarıda. Evet. Şimdi gelelim şu noktanın analizini yapmaya. Aslında DG'nin burada görünür olduğunu, BC'nin de altta olduğunu söylemek çok kolay. Çünkü şurası bize verdi yukarıdan. Hemen gelelim. BC ve DG. Geliyoruz. İlk temas ettiğimiz şey DG. O zaman DG üstte, BC burada altta. O zaman delme noktasından sonrası. Şurası altta, delme noktasından sonrası üstte. Burayı koyulaştırıyorum.
Üçgenin ucu buradan dışarıya çıkmış durumda. Evet. Şimdi yan görünüşe geçelim. Yan görünüşün analizini yapalım. Yan görünüş için şu noktayı ele almışız. DG ile AC, DG ile AC. Buradan başlıyoruz. Bir şeye temas ettik. AB, AB işimize yaramıyor. Sonra geldik DG. Burada devam ettik. DG görünür vaziyette. O zaman DG'yi bu noktada görünür hale getiriyoruz. DG'nin görünür olması bu nokta için AC'nin delme noktasına kadar altta, sonrasında üstte olduğu anlamına gelir. Hemen burayı üstte olan kısmı koyulaştırıyoruz. İsterseniz şu noktaları ayrı ayrı inceleyebilirsiniz. Neticede hep aynı şeyi verecektir size. Evet. Yan görünüş için şurada EF ve BC'yi almışız. Şuradan başlıyoruz. AB ile işimiz yok. BC şurada BC'ye temas etti. O zaman BC burada üstte. BC neresi? Şurası. Nereye kadar? Delme noktasına kadar üstte. Delme noktasından sonra altta. EF ise altta. Evet. Şimdi burası, bu EF burada alttaysa BA için şu noktadan bir analiz yapalım. Bu şurayı, şu aralığın durumunu bir inceleyelim. Hemen bir bakış doğrultusu çıkardık. Ve burası EF ile AB. EF ile AB'yi inceleyeceğiz burada. Çıktık yola, neye geldik? Temas ettiğimiz şey AB. AB o zaman ne oldu? Burada görünür vaziyette. AB şu. Hemen koyulaştırıyorum. Hemen koyulaştırayım burayı. Evet. Şimdi bu iki parçayı birbirinden ayırt edebilmek için de şu mavi renkle boyayayım. Kim altta kim üstte görebilirsiniz diye. Fazla karalamadan şöyle göze hoş görünsün. Üçgen beyaz kaldı. Dikdörtgenimizi açık laciverde boyamış olduk. Şöylece yaptığımız çizime çok fazla helal getirmeden Katılaştırdık bir nevi bu yüzeyi boyamakla ve ne oldu? Üçgen bu iki delme noktası sınırları içerisinde delip dörtgenden alta geçiyor. Burada bu şekilde gözüküyor. Ön görünüşte ise görüntüsü bu şekilde.